Döneminde 130 milyon lira kaybedildiği iddiası ortaya atıldı. Altılı masayla genel seçimlere hazırlandı. Cumhurbaşkanı adayını gerekçe göstererek masadan kalktı. Ancak masaya geri dönmesi uzun sürmedi. Kısa bir zaman sonra da partisinden ayrılarak siyaset sahnesinden çekildi. İYİ Parti eski Genel Başkanı Meral Akşener, 5. Olağanüstü Kurultay'da seçim yenilgisinin sorumluluğunu alarak genel başkanlığı bırakma kararı almıştı. Partililer tarafından ihanetle suçlanan Akşener hem ittifaksız siyasetten hem de partinin politikaları nedeniyle hedef gösteriliyor. İYİ Parti kurucularından ve önceki dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Taylan Yıldız, Akşener hakkında çarpıcı iddialarda bulundu.
Biz zannettik ki hani bu gerçekten bizim de katkımız olacağı bir ortamda birlikte siyaset yapacağız. Onun hiç öyle bir derdi yokmuş. Onun derdi sadece bizim oradaki imajımızı kullanıp ondan sonra kendi bildiği yoldan ilerlemekmiş maalesef.
Geçtiğimiz yıl partisinden istifa eden Taylan Yıldız, Meral Akşener'i sert sözlerle eleştirdi.
Çok üzücü bir şey yani yoksa biz niye bu yola girdik ki? Yani burada bütün insanlar hepimiz kandırıldık. Ya çok net söylüyorum yani. Hepimiz kandırıldık.
Öte yandan İYİ Parti'de genel başkanlık koltuğuna Müsavat Dervişoğlu gelse de istifa furyasının ardı arkası kesilmedi. Milletvekillerinin yanı sıra il ve ilçe teşkilatları da tek tek parti yollarını ayırdı.